Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Gülay Hanım'ın çiçekli dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle prenseslerim de var burada. Yeni çiçek kargomla yine sizinle beraberiz arkadaşlar. Çiçek kargomu açacağız. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Yeni gelen çiçeğimi ben de çok merak ediyorum. Ve hatta kamera arkasında komşum var. O da çok merak ediyor. Onun ısrarıyla çekeyim bugün dedim videoyu. Aslında ben misafirim yok yani çekmek istiyordum ama sağ olsun o da merak ettiği için hadi Gülay abla çekelim deyince, bu arada kamera arkasında takipçilerim var, izleyicilerim var. Bugün evet şöyle Bismillah diyelim ve açalım. Şöyle tepsimi de alayım, toprak dökülüyor diye tepsi kullanıyorum. O da mahvoluyor bu arada masanın üzeri toprak döküldüğü zaman. Evet, bu arada videomun başında hatırlatayım arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz olaraktan abone olabilirsiniz. Bütün abonelerimiz tamamen ücretsizdir. Ve like'larımızı unutmazsak çok sevinirim. Zil butonunu da açarsak yeni yeni yayınlayacağımız videolardan önce siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, şöyle benim yardımcım vardı, daha önce kızım vardı. Açıyordu. Bugün kamera arkasında misafirlerine oturmayı tercih etti. Otursun bakalım. Şöyle yavaş yavaş biz de açalım. Evet, bugün çok istediğim çiçekler vardı. Onları da aldık arkadaşlar. Uyguna düşürmüşken alayım dedim. Bu arada İlknurel'in Çiçekleri diye bir sayfa var Instagram'da. Oradan aldım arkadaşlar. Bayağı da arkadaşımız güzel sarmış. Yani açabilene aşk olsun diyordum. Tam açtım. Bu arada paketleme çok güzel. Şöyle ben prensesimi şöyle alayım. Evet. Şöyle. Bunlar kartonla sıkıştırmış. Çok güzel muhafaza etmiş. Sağ olsun arkadaşım. Ve hemen şurada. Öncelikle şöyle birer tane çıkartayım ben. Evet, şöyle. Kutumuzu şöyle kenara alalım. Ve hemen şöyle açmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu arada hemen kolimi açmadan önce şöyle paketlerimizi açmadan önce biraz daha yaklaştıralım kamerayı. Ondan sonra hep beraber izleyelim arkadaşlar. Acaba çiçekler nasıl gelmiş? Çok da güzel gelmiş mi? Hangi çiçeklerden sipariş vermişiz? Ona bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yaklaştırdık. O bayağı güzel sarmış arkadaşımız. Biraz açmak marifet de istiyor. Bu arada beni takip eden arkadaşlar için buradan çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bayağı güzel yerlere geldik. Sağ olun arkadaşlar. Hakkınız büyük. Evet. Nasıl açacağımı bilemedim. Şöyle. Tabii elimi de yaralayabilirim. Az kalsın elime geliyordu. Arkadaşımız zarar vermesin, çok iyi gitsin diye o kadar güzel sarmış ki yani yine de açabilene aşk olsun. Şöyle toprak dökülmesin. Bayağı güzel sarmış. O elyaflar. Şöyle makasla açsam daha rahat olur aslında. İyi ki de yanımda makas varmış. Evet. Prensesimiz. Melek kanadının o pembe yapraklısı. Bu güneş olduğu zaman arkadaşlar rengi daha çok pembeleşiyor, daha çok kızarıyor. Normalde benim aldığımda yani sipariş verecek olduğumda daha kırmızı ve daha pembeydi, yoğun pembeydi rengi.
Şöyle.
Ve bunu ben istediğimde sipariş verdim, ha verdim, ha vereceğim derken o istediğim satılmış.
Maalesef elimde yok dedi. Artık anne saksının içerisine bir bakayım. Eğer kenar kısımlarında varsa oradan çıkartayım sana dedi. Sağ olsun arkadaşım çıkarmış ve böyle de özenle de dikmiş. Çok da güzel paket yapmış. Güneş istiyormuş arkadaşlar. Normalde hemen şu yan tarafta benim görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hemen videonun hemen şöyle göstereyim parmağımla. Şöyle. Burada var büyükçe bir melek kanadım. Daha önceki takipçilerim de bilir. O güneş istemiyor ama bu prenses güneş istiyormuş. Güneşte yaprakları daha koyu oluyormuş. Bu dip kısımda olduğu için birazcık rengi açık olabilir, yeşilimsi olabilir dedi. Ama güneş gördüğü zaman daha çok kızarır dedi. Evet, hemen şuradaki paketimizi açalım. Ben normalde 3 parça istedim ama 2 parça çıktı. Kutunun içinde şöyle karton kutulara bakıyorum. Onların içinde de yok. Acaba bu pakette mi ya da yanlış mı anladı acaba arkadaşımız? Bir bakayım. İnşallah bunun içerisindedir. Bayağı güzel. Yani ben bile bu kadar paketleyemezdim herhalde. Bunu çok istiyordum. Arkadaşımızdan da bakımı hakkında bazı tiyolar inşallah öğrenirim. Araştırırız. Benim evimde olmayan, hiç olmayan bir çiçek. İlk defa. Asıl mesele bunu açmadı şimdi. Az önce elime geçiriyordum neredeyse. Hafif de kesmiş. Şöyle hafif de yaralandım. Kaza geçirdik. Benim kız hemşireliği çok sever. İnşallah büyürse de sağlıkçı olmasını istiyorum. Herhalde okusam ben de sağlıkçı olurdum. Hayvan iyileştirmeyi, çiçek iyileştirmeyi çok seviyorum. Herhalde insan da iyileştirirdik. Allah'tan bu kısmı açması kolay. Şöyle. Evet, maalesef iki parça geldi. Bunun için de göremiyorum. Yok. Galiba arkadaşımız yanlış anlamış. Ya da karışıklığa gitmiştir. Evet. Aa, canım benim bunun dibindeymiş benim şey. <laughs> Kalp yapraklı hoya arkadaşlar.
İstemiştim. Şurada sağ olsun arkadaşımız göndermiş. Şurada bir tane yaprağı kırılmış galiba. Olsun, önemli değil. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bu çiçeği ben çok seviyordum. Buna ben normalde Türkçe dili İsveç peyniri diye geçiyor ama yabancı ismi de var. Şu anda heyecandan unuttum, ne yalan söyleyeyim. Aslında bir kağıda not alsam çok iyi olurdu. Evet, bu da kalp yapraklı Hoya da arkadaşlar çok güzel oluyor. Hemen şurada kalbini göstereyim. Şöyle yaprağını göstereyim. Çiçeğini de merak ediyorum tabii. İnşallah bu da tutacak. Köklü kendisi. Saçakları köklü ama böyle arkadaşımız dikmiş sağ olsun. Demek ki yıpranmasın diye. Buradaki çiçeğimizin dibine hemen iliştirmiş sağ olsun. Evet. İsveç peynirimiz de oldu evimizde artık. Evet. Bu prensesi de çok merak ediyordum ve çok da heves ediyordum. İnternette gördükçe hoşuma gidiyordu. Melek kanadının pembe yapraklısı. Bunu bol güneşli yere koymam gerekiyor. Salonuma koyamayacağım maalesef. Salonum güneş almıyor. Evet, hoya fazla güneş istemiyor arkadaşlar. Yani bol ışık alması yeterli. Galiba bu çiçeğimiz de salon bitkimiz de öyle. Bol ışık alması yeterli. Sadece bakımları hakkında bunu biliyorum. Ama inşallah zamanla onu da öğreneceğiz. Ne kadar güzel. Rabbim ne güzellikler yaratıyor. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Harika. Evet, bu prensesimiz de evimizin yeni prensesleri. Benim kızımın bazı şey var, onu da söyleyeyim. Anneciğim artık diyor, yatakların üzerinde de yer bulamayacağız diyor. Bir tane şey görmüş, karikatür görmüş. Her tarafta çiçek var. Yatağın üzerinde de çocuğun kucağına şey vermiş, çiçek vermiş annesi. Yani yer kalmamış o derece. Herhalde benim evimde öyle olacak yakında. Yani yaklaştık, fazla da kalmadı. <laughs> Şöyle. Ben de üretip ben de satış yapıyorum arkadaşlar. Balkon çiçeklerimi görürseniz eğer orada da böyle şöyle menekşeler üretiyorum. Balkon çiçeklerimi üretiyorum arkadaşlar. Kalonşolarım var çeşitli, çok çeşitli. Çeliklerinden bazen köklü olabiliyor.
Anneciğim bu arada bu ağlıyor.
Bu da ıslak, evet. Acaba şey gibi mi? Difenbahya ağlayan çiçek diye de geçiyor ismi. Bunun da yapraklarında su var. Ama bilmiyorum, acaba şeyin içinde de terlemiş ya da nemlenmiş olabilir.
Yani terlese şunda da olur ama.
Olabilir. Bu melek kanadında yok mesela.
Evet.
Evet, belki bu da geceleri akşamları ağlıyordur. Dieffenbachia da öyle. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Evimizin yeni üyeleri hoş gelmiş bize. İnşallah daha daha da güzel olur. Daha büyük hallerinde paylaşırız. Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi. Rabbim kimseyi çiçeksiz bırakmasın. Varsın çiçeklerle uğraşalım arkadaşlar. Başka şeyle uğraşmayalım. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.